Merhaba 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 arkadaşlar. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Ve hazırsanız başlayalım. Bu arada arkadaşlar ben yeni kartları açtım. Standart destek adlı bir tane kart açtım. Bir tane de heykel açtım. Ve bir de infazcı açtım. İnfazcıyı açtığımı gösterdim mi hatırlamıyorum ama söylüyorum şimdi. <laughs> Yine de belki göstermemişim diye. Evet arkadaşlar başladık. Mesela şimdi bir tane korsanı koyalım bakalım. Bakalım ne yapacak? Kazanacak mıyız yoksa kaybedecek miyiz? Sırada bir tane korsan koyayım ya da korsan koymayayım. Şuraya ork savaşı koyalım. Evet. Şimdi Joker öldü. Joker mi adı bilmiyorum ama öyle söylemek istedim. <laughs> Tamam, şimdi ben buraya bir tane kart koydum. Evet, <laughs> tam zamanında. Aynen be, tam zamanında. Sonra bir tane İngiliz koyalım. Evet, çok iyi. Aynen, çok iyi. Tamam, şimdi suya bir tane ya da suya bir tane standart destek koyayım. Evet be. Çok iyi be. Aynen, çok iyi be. Hepsi diğer tarafa gitti. <laughs> Çok troll ya. Aynen abi. Hiç hemen kandırıldılar ya. Kandırdım adamları. <laughs> Bir de adam balistacı koymuştu suya. Aynen <laughs> bir tane. Vallahi çok iyi ya. Aynen. Evet arkadaşlar. Bakalım kazanacak mıyız? Kazanırsam iyi oynadım diyeceğim vallahi. <laughs> Vallahi ben iyi bir insanım. <laughs> İyi oynadım diyeceğim kazanırsam. Evet, iyi oynadım dedim. Tamam. <laughs> Tamam, şimdi bir maç oynayalım. Bu da arkadaşlar bu video biraz kısa sürsün yani bir 5-6 dakika falan sürsün. Çok sürmesini istemiyorum çünkü bilmiyorum yani. Kimin bağlantı bekleniyor diyor. Hadi be. Allah, rakip bağlanamadı. Ya Allah'ım ya. Neden bağlanamadın? Neden bağlanamadın? Allah Allah. Tamam. Evet. Şimdi bir maç. Ya neden yine? Rakibin. Ha, tamam. Tamam. Şimdi suya bir tane iskelet koymak istiyorum. Evet. Bir tane iskelet koydum. Suya da yine bir tane iskelet koyacağım. Tamam. Çok iyi. Yani valla 6 tane iskelet oldu ya. <laughs> Hakikaten. Hayır. Ya hayır ya. Ağlayacağım şimdi. Vallahi ağlayacağım abi. Ya keşke standart destek olsaydı, bütün iskeletleri diğer tarafa koyardım ya. <laughs> Aynen. Tamam. Şimdi şuraya bir tane ork savaşçısı koyayım. Aynen. Tamam. Tamam. Aynen. Çok iyi. Çok iyi. Ya.
Şuraya bir tane iblis koyayım. Aynen. Tamam. Çok iyi. Aynen çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Tamam, şuraya bir tane ork savaşçısı koyayım. Çok iyi olur. Aynen. Tamam. Şimdi buraya bir tane standart destek koyacağım. Troll. Aynen troll. Troll la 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 la. <laughs> Tamam. Şimdi buraya bir tane infazcı koyacağım. Evet, koydum infazcıyı. İnfazcı şimdi hepsini yok etsin. Aynen, infazcı şimdi hepsini yok eder zaten. Hadi bir tane top korsan koydum. Aynen. <laughs> Valla tamam, şimdi iyi oynadın diyeceğim yine. Şimdi bir kere daha oynayalım, ondan sonra videoyu bitireceğim. Tamam. Şimdi biraz bekleyelim. Bakalım ne zaman gelecek. Rakip aranıyor diyor. Tamam. Şimdi rakibi bulduk. Tamam. Şimdi şuraya bir tane cüce koyayım. Aynen. Tamam. Şimdi şuraya bir tane cüce koyayım. Aynen. Hayır ya. Hayır. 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 Olamaz. Tamam. Şuraya bir tane korsan koyayım. Aynen. Çok iyi olur. Aynen. Şimdi şuraya bir tane ork savaşçısı koyayım. Aynen. Çok iyi olur. Tamam. Tamam. Şimdi şuraya bir tane golem koyayım. Ya da ben şimdi bir tane iblis koyacağım. Aynen. İblis koyarsam iyi olur. Tamam. Şimdi bir tane de iskelet koyayım. Aynen, çok iyi olur. Tamam, ben suya öldürsün. Nasıl suya getireceğim hepsini? Aynen. Tamam, çok iyi. Aynen, çok iyi. Suya iskelet koydum. İskelet koydum bir tane. Tamam. Şimdi suya infazı koyayım. Suya heykel koyacağım. Ne? Heykeli mi yok etti? Direkt mi yok etti? Yok artık. Ha, heykel yok olmamış oğlum. Hakikaten. Heykel yok olmamış. <laughs> Ben heykel yok oldu zannettim. Tamam, çok iyi. Aynen, çok iyi. Hadi kazanacağız. Hadi kazanacağız be. Hayır. Suya infazı koy. Aynen. Tamam. Çok iyi. Suya iskelet koyayım. Tamam. Tamam. Şimdi suya da savaş koyayım. Evet, kazandık ya. Evet, kazandık ya. Evet, tamam. İyi oynadım diyeyim şimdi. Evet arkadaşlar, bu video burada bitsin ve bay bay.